Went along for me. You went to a hard place. You know it's hard for me without you. I have no space. You must think good about us. We are good to be together. Both of us are very pretty.
Selam.
Mısır'a gidiyoruz.
Evet, Sharm El Sheikh'e gidiyoruz ve şu an Antalya Havalimanı'ndayız.
Tahmin edin ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Uçak rötar yaptı.
Evet, uçağımız erken. Bir yarım saat gecikmemiz var. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. İkinci yurt dışı seyahatimiz, Lütfü'nün ilk seyahati.
Benim ilk direkt.
Şimdi bir vize işlemi yapacağız. Bize bir form verdiler. Giriş vizesiz ama bir kağıt doldurduk. Onu da birazdan gösteririz. O kağıtları falan teslim edeceğiz. Biz o gösterdiğimiz yerden böyle 25 dolara böyle vize verdiler bize kağıt. Onu aldık. Sonra pasaport kontrol kısmına geldik. Orada da onu yapıştırmasını istiyorsunuz. Çünkü ben bazılarında duydum onu yapıştırmamışlar ve yapıştırmayınca ekstra Kahire'ye giderken 3 dolar ya da 5 dolar sizden alıyorlar. Onun olmaması için pasaport kontrolde yapıştırmasa bile yapıştırıyorsunuz.
Şimdi biz bu turların bizden istedikleri ekstra 25 dolar da burada halletmiş mi olduk?
Aynen. Onu da halletmiş olduk. Eğer piramitlere gitmek istiyorsanız bu vize işini burada halletmeniz gerekiyor. Yoksa turlar daha pahalıya hallediyor.
Ama mesela halletmediğimiz, şimdi herkes halletti.
Evet.
Hatta ben şey duydum.
Hayır, şöyle bazıları unutuyorlarmış. O zaman onlar için tur ayarlıyor. Mesela 31 dolar ayarlıyor. Piramite gitmek istemiyorsanız o 25 doları vermenize gerek yok. Şimdi bu şekilde valiz bekliyoruz. Daha sonrasında biz o sırada bir tane uygulama var arkadaşlar. Onu da Burak Bey bize gösterebilir misin?
<laughs>
Şimdi InDrive diye bir uygulama var arkadaşlar böyle. Eğer Mısır'a gelirseniz bunu indirin. Çünkü bakın çok kolay bir kullanımı var. Şimdi böyle buradan gideceğiniz yeri seçiyorsunuz. Bulunduğunuz konumu seçiyorsunuz. Teklif veriyorsunuz. Sonra buradan size teklifler geliyor. 4.60. Gideceğiniz yere bununla gidin çünkü gerçekten çok ucuz. 2,5 dolar falan ve gideceğimiz yer 20 dakika uzaklıkta. Yani 3 kişiyiz ve çok iyi bizce yani.
Bir saniye beni arıyor. Gel bununla konuşmam lazım. Ben de hiçbir şey yapmayayım.
Ben de vlogger olacağım. Ben de vlogger olacağım.
Ben de hiçbir şey yapmayayım şu hayatta.
Şu an otelimize geldik.
Otelimiz gayet güzel gözüküyor.
Ay bu arada arabaya ben binerken çok korktum arkadaşlar. Araba dökülür.
Abi bizim arabadan daha kötüydü.
Neyse otele geldik. Hava çok güzel. Otel çok güzel. Ve size bütün detaylarını paylaşmak için çok sabırsızlanıyorum. Biz rezervasyonu bir gün önceden yaptık. Yani bir gün eksik şu an rezervasyonumuz. Umarım bu konuda bir sorun yaşamayız.
Şimdi hazırlandık. Denize gidiyoruz. Odamız hala hazır değil. Kahvaltı yaptık. Odamız hazır olana kadar bize dedik ki hani eğer havlu kartı verebilirseniz denize girmek istiyoruz. Onlar da müsaade ettiler. İşte şimdi havlu kartları aldık. Sahile doğru gidiyoruz. Çok güzel bir tane plaj bulduk az önce. Oraya doğru gidiyoruz. Oraya gittik, dediler ki kartınız yoksa maalesef. Sonra gittik kartı aldık ve şu an sahile gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Şnorkellerimiz valizde olduğu için onları alamadık. Şnorkelsiz yüzeceğiz şu an. Ama bir denizi tartmış oluruz yani nasıl falan diye. Şu an bir tur yüzdük ama gerçekten su inanılmaz soğuk. Yani kim söyledi buranın 7/24 her ay 12 ay sıcak olduğunu? Yalan.
I can't get enough. No, I can't get enough.
<laughs>
I'm falling in love.
Şimdi sizlere çok hızlı bir oda turu yapacağım. Şimdi hazırlandık. Yemek yemeye gideceğiz. Yine taksi çağırdık.
Ben buradayım bu arada. Buradayım. Bu kızın hep yanındayım. Geldik. En sevdiğim yer.
Şimdi tam bu Al Sahabe Camisi'nin yanında bir yere bizim taksicinin önerdiği bir yer.
Bu kızı dinleyin.
Biz dedik ki balık yemek istiyoruz. Bu Kızıldeniz falan. Bize dedi ki wow, size inanılmaz bir yer önereceğim. Değil
Çok ucuz bu arada.
We want to know order.
<laughs>
Alaikum.
<laughs>
Hello. How are you?
Aleykümselam.
Istanbul or Turkey?
İstanbul Türkiye.
Turkey,
Yeah.
Turkey, Istanbul,
Antalya.
We are living in
Antalya.
Yeah, you know Antalya.
Turkey.
A very beautiful Antalya.
Yeah. <laughs>
Istanbul, fantastic. You want to eat?
Söyleyeceğiz ama kaç para olduğunu öğrenmemiz lazım.
Tamam.
We said what fish we eat, but you have to say the
How much?
How much is?
price, how much.
How much is price?
How much? Okay. Okay.
We have order right now.
We asked how much golden gray.
Bir şey söyleyeyim. Üçünü de söyleyin. Üçünü ne kadar toplam?
We have fish, but we select different fishes.
Different.
One golden, one golden,
Yes.
Yeah.
red mullet,
Red mullet.
Megre.
mega fish.
Brown kilo. This is the price for.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman mesela adam ne dedi anlamadım ama eğer 1 kilo geliyorsa bir tane bundan alalım.
Oh, okay.
Üçümüz yiyelim en azından.
We want gram.
Come with me. Come with me. Come with me.
Okay.
Come to choose.
Kanka siz seç, ben buraya.
Choose together.
Şimdi balık seçmeye gidiyoruz.
The shrimp, calamari,
Hayır, no, bunlar değil.
the 600 gram or 700.
Egypt'in arası ama ya. Oh, no.
Language. All 1 kilo.
Şimdi balıkları söyledik. İki tane balık söyledik. 20 dolara. Bir tanesi Red Sea Fish and diğeri de
Balıklar güzel gözüküyordu.
ya bir tanesi benekliydi. O beni biraz huylandırdı ya. Tiksindim açıkçası diğerinden.
Ama ızgara yapacağı için problem olmaz.
Keşke göstersek.
Ya biz de yemeden önce böyle kendi içinde yaşam bazı şeyler.
Cadı.
We want to add shrimp on the Arabic style and one Greek salad.
Yunan salatası denecek kadar da Yunanlara özgü değil. Yani domates, salatalık, peynir.
Evet ya, hiçbir şey yok.
Mısır yani bakın Allah aşkına ya, herkes bir işi gücü bıraksın şu kızın güzelliğine bir baksın ya. Bir insan Yunan salatası yerken bu kadar güzel olabilir mi? Normal Yunan salatası yani. Yine bizden başarısız bir çalma denemesi olmuş.
Evet. Come.
Vallahi geldi, balık geldi.
Oh, thank you.
تمام.
Tamam.
Bon appétit. هات الفلوس اللي كانت هنا حسين مظبوطة؟
Şimdi story çekeceğim arkadaşlar.
Adamlar ışığı açtı bak sen video çekiyorsun diye bak. Gerçekten hizmette kalite ya. Kalite marka. Ya ne yapacaksın Instagram'a girip?
Bir bakayım.
Instagram'a ben girdiydim. Bu daha iyi.
Arkadaşlar az önce kendime Pandora charm aldım, develi. Cami Al Sahaba Camii. Normalde açık oluyor ama önünde ip falan çekmişler namaz vakti olduğu için.
Namaz var, namaz var.
O yüzden biz de çarşıya gezeceğiz. ATV turu için fişi falan alacağız. Ve burada deve var. Yolun ortasında.
<laughs> Yok deve. <laughs>
Harbiden yok deve.
2 dakika önce falan her yerde deve olmayacak mı dedin?
Evet.
Tamam şurada Fenerbahçe forması var.
Bu ne? Bu kim? Oğlum bunu tanımamız lazım. Selahattin Eyyubi değil mi bu?
Bence bu bizden biri gibi.
Selahattin Eyyubi. Şimdi Old Egypt.
Buraya gezeceğiz.
Bir de nargile var.
Arkadaşlar hediyeliklerimizi aldık bu çarşıdan. Ya herkes bas bas var dedi ki alacağınız şeyleri oradan almayın. İşte çok pahalı falan filan. Bir tane adam bizi gerçekten etkiledi ya. Yani mesela yok bunu buna vereceğim, bunu buna vereceğim, bu kadar ucuza bunu vereceğim.
Ama çok düşürdük ya.
Ama biz
Yani bak 3 poşet, 2 tane bardak, bir tane nargile.
Zengin takas yaptım. 3 bardak bu arada.
yani nargile bildiğiniz nargile alır.
3 bardak bir nargile artı şey 4 magnete totalde kaç para verdik?
4 magnet.
Sen kaç para verdin?
10, 16, 39 dolar verdi.
23 verdim ben, 23 dolar.
39 lira. Yani 1000 lira falan verdik.
Pahalı olan.
1200 lira falan. Oo, 1000 para vermişiz.
Şu an Farsha kafedeyiz. Ama her yer dolu olduğu için bizi üst kata aldılar ve bekliyoruz. Yani muhtemelen ışıklar
Peki nerede yanacak? Mesela bizim beklediğimiz yer.
aşağıda.
Bizim mesela sıramız geldi mesela.
Ha, bağırıyorlar mı?
Saçma.
Öyle.
Ben mesela adam bağırdı duymadım.
Evet, evet, saçma yani.
Tarkan her yerde arkadaşlar. Geçmiş utanması yok, inadına.
Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, benim püsküllü belam.
Çıkaran belam yakalarsan.
Konu influencerlık olunca Rabia'nın kimseden çekincesi yok.
Alabilirsin. Arkadaşlar az önce şnorkellerle daldık. Çok fazla biz yüzme bilmiyoruz. Ona rağmen o kadar güzel balıklar gördük ki. Biz normalde dalışa gitmeyecektik yani ilk buraya Mısır'a gelirken demiştik hani korkuyoruz falan diye. Ama bu yarım saatten sonra yarın dalış yapmaya da gideceğiz sanırım. Gelirken böyle şnorkeller alabilirsiniz.
Evet ama buradan da bulunabilir bence.
Burada da arkadaşımız 5 dolara kiraladı. Biz 500 liraya satın aldık Decathlon'dan. Bir de öyle full yüz olanları var. Onlardan alsanız daha konforlu olabilir sizin için. Hani çocuklarınız falan varsa ya da sizin kendiniz için daha konforlu olabilir. Bence şnorkel alıp mutlaka gelin yani. Dilediğiniz gibi kullanırsınız.
İyiyim iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Şimdi ATV turuna gideceğiz. O yüzden hazırlanıyoruz. Denizden geldik ve bugünkü deniz o kadar güzeldi ki dün de yüzmüştük. Biraz sesimi kıssana aşkım. Dün denize gittiğimizde şnorkelimizi götürmemiştik yani gözlüklerimiz valizde falan diye. Bugün götürdük ve yani çok derine gitmememize rağmen çok güzel balıklar gördük ve gerçekten balık görünce çok daha keyifli ve yanıma geliyorlar ve dokunmaya çalışıyor falan, bayağı keyifliydi. Şimdi de bugün ATV turu ayarladık çünkü dünkü Kahire turumuz iptal oldu. Bugün normalde Kahire planlıyorduk. Ama dün bir iletişim problemi yüzünden tur şirketiyle maalesef iptal olmak zorunda kaldı. Aslında iyi de oldu çünkü biz dün hepimiz inanılmaz derecede yorgunduk. Yani gitsek mala dönecektik bayağı ve içimizden diyorduk ki acaba iptal olsam falan filan böyle çok bir gidesimiz yoktu. Bedevi çadırına gideceğiz sonrasında akşam yemeği için. Arkadaşlar farklı kültürler. Şimdi safariye gitmek için otobüse bindik. Böyle küçük bir minibüs. 15-20 kişilik falan. ATV safarisine gidiyoruz. Hava inanılmaz sıcak ve benim kollarım yanmış. Göster aşkım, bakın yani şuradaki farka bakın. Kıpkırmızı bembeyaz ve o kadar orantısı iğrenç yanmışım ki. Ağlayacağım ve canım yanıyor. Şimdi meşhur bir çarşılarına geldik. Burayı geziyoruz. Yarınki dalış için şnorkel aldık arkadaşımıza. Ve takı toka bakıyoruz hediyelik.
Sigara bulmaya çalışıyorum. Herkes sigaraya ayrı fiyat biçiyor. Sigara nasıl hep her yerde ayrı olabilir?
Kaç lira dedi bu?
Bu 270 dedi. Önceki 250 demişti. 230 diyen var. 200 verene kadar gitmeyeceğim.
Şuraya sor bir de.
200 verene
Hadi buraya da. Bu arada kazıklanmışız dün. Biz bir kupayı tanesi 7 dolar aldık. Adam bir övüyor, diyor ki hiçbir şey olmaz. Isıya dayanıklı şöyle böyle wow mükemmel. Biz hani gördük dedik yani Mısır'la ilgili anı kalsın alalım.
Bugün 3 dolar dedi adam ya. Hiç pazarlık yani sıfır direkt sonraki ne kadar bu, dedi ki 3 dolar. Arkadaşlar yani Mısır geziniz bitene kadar her yeri gezin. Sonra almaya karar verin. Çünkü gerçekten inanılmaz şeyler. İlk kazıklanma öykümüz bu sanırım. Ha bak mesela Burak'ın dediği şu. Ya bu ne yamuk yumuk içerken dökersin bunu yani. Sıcağı tutamazsın ki öyle.
Ama bak bunun estetik bir görünüşü var.
Estetik görünüşü var da kullanışlı değil. Bununla kahve içemezsin. Şuradan tutamazsın. Elin sıcak olur. Ama mesela şu en azından daha mantıklı.
Ama şey diyeceğim, hayır hayır, orada yanılıyorsun.
Bir tane yer bulmuş Hard Rock Cafe diye ama çok pahalıydı. Dedik gerek yok. Hemen KFC vardı burada. Reklam olmasın ama. Sonra buraya geldik ve orada tek kişinin yiyeceği yemeği 3 kişi karnımızı doyurduk. Ve arkadaşlar burada çok garip bir şey. Çok garip bir şey, bir bilgi vermek istiyorum. Burada hamburger menülerinin yanına patates değil pirinç ekliyorlar.
Mercimek.
Dedi ki patatesle değiştiremiyor muyuz? Dediler ki hayır. Sonra bize patatesli olan başka bir menü aldık yani. Çok garibime gitti.
Ben KFC bağım. İtiraf etmenin vakti geldi o zaman. Bizim tüm Mısır gezimizin tek sebebi KFC'ye gelemememiz. Ben bir KFC hastası ve bağımlısı olduğum için KFC Türkiye'de kapattıktan sonra 3 gün boyunca ağladım. Rabia da beni dışarıya çıkartamayınca en son beni bu şekilde kandırdı ve bana KFC yedirdi. Biz aslında 3 gündür sadece KFC yiyip etkinliğe gidiyoruz. Sonra tekrar KFC yiyoruz. Sonra tekrar etkinliğe gidiyoruz. Sürekli KFC.
Ve bunun yüzünden de yarın diving yapacağız.
Ama öncesinde ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Otele gidip uyuyoruz.
KFC. Bir de Mısır'da şöyle bir şey var. Sadece aramam sormam bir daha.
Tamam bir daha.
Türk olduğunu söyleyince bunu söylüyorlar bu şarkıyı.
Bir de tekerleme uydurmuşlar.
Sonra tekerlemeleri ver. Yavaş yavaş. Mansur Yavaş, Hasan Şaş.
Bu. Şimdi dalışa geldik. Ras Muhammed'de dalış. White Island'a gideceğiz. İşte birkaç noktada yüzme molası vereceğiz falan. Şu an teknenin olduğu kısma geldik. Baya ben böyle sanki kemerde dalışa gidiyormuşum gibi hissettim kendimi. Akşam 6'ya kadar falan bu turda olacağız. Sabah saat 8'den itibaren. Ve otelimiz bize yiyecek bir şeyler bıraktı. İşte kahvaltılık gibi. Onları yedik biraz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir bakar mısınız ya? Maşallah değil.
Dalış yaptık.
Çok soğuk.
Evet ve çok soğuk. Çok üşüyorum. Çok soğuk. Çok soğuk.
Şunu sen üzerine giyiyorsun. Çekebilecek imkanım olmadı ki.
Şimdi iki tur Yüzdükten sonra yemeğimizi yiyeceğiz.
Kusacağım mı?
Şimdi az önce White Island'da durduk. Oradan çok az bir şey çektim ya da çekmedik, hatırlamıyorum. Orada tekneyi durdurdular. Sonra böyle bir beyaz kumsallı yer var. Oraya kadar biraz yüzüyorsunuz, sonra biraz da yürüyorsunuz. Ama hiçbir şey yok. Sadece yürüdük ve geri döndük. Yapılabilecek hiçbir şey yok ve farklı hiçbir şey de yok. Yani varla yok, olsa da olur, olmasa da olur gibi bir yer. Sonrasında tekneye çıktık ve şu an artık dönüş yoluna geçtik. Yapabilecek hiçbir şey kalmadı. Döneceğiz otelimize. Otelde eşyalarımız var. Onları... Oo, akşam masaj yapayım mı biraz? Güncelleme yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Farsha Kafe'nin hemen yanında Santorini diye bir sokak var. Aşkım tutar mısın? Orayı gezmeye geldik. Şimdi tekrar Farşa'ya geldik.
Ne dedi?